Yarın yok kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün, her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala.
Gelen var bak gelen.
Kovala.
Gelen var bak gelen. Vakit az pek yok zaman.
Hazır mıyız?
Bin kez.
Hazır mıyız?
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün, her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Bağımsız sendikacılığı ayakta tutan kıymetli yol arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyor. Konfederasyonumuzun 7. olan genel kuruluna hoş geldiniz diyorum.
Edep yok ve hep aymaz. Birçoğuna gerek bypass.
Sendikal mücadelede olmaz denileni başaran, eğitim çalışanlarına yeni bir yol açan Tüm Eğitim Çalışanları Sendikası, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Onu gider ressam bir hassasiyeti artana ortam. Hülasa gerekiyor biraz susmak. Müdafaa etme beni sizi kesmen. Kitaplarda bile yok adınız hatta. Benim gibi size basmıyor matbaa. Bak bir dakika bu en son hatta.
Tırnaklarımızla kazıya kazıya ısrarla açmaya çalıştığımız hak ve adalet yolunun, gelecek için kurduğumuz tüm hayallerimizin ve kamu çalışanlarının kaderinin değişeceğine tüm kalbimizle inandığımız önemli bir viraj oldu.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün, her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala.
Gelen var bak gelen.
Kovala.
Gelen var bak gelen.
Yarın yok kalmaz yarına.
Ne yazık ki yıllardır toplu sözleşmede yetkili ama etkisiz olan konfederasyonlar yıllardır toplu sözleşmeye oturmuş ama kamu çalışanlarını her daim enflasyon altında ezdirmiştir. Ne yazık ki tüm kamu çalışanları gibi bu artışlardan da memnun değiliz. Biz de BASK olarak bugün yapacağımız genel kurulla birlikte önümüzdeki toplu sözleşmelerde toplu sözleşme masasına oturmak için gayret sarf edip kamu çalışanlarını bu etkisiz sendikalardan ve konfederasyonlardan kurtaracağız.
Kamu çalışanlarının en büyük sorunu nedir?
Özlük hakları, yani Türkiye'de yaşanan enflasyonun, ekonomik krizden dolayı enflasyon altında eziliyorlar. Bundan dolayı da özlük hakları gittikçe eriyor. 4 ayda olan kaybımız %25'e yaklaştı şu anda. Dörtte biri maaşımızı kaybettik. Liyakat olmadığı için atamalarda ve çalışma şartlarına göre gerekli yerlerde görev alamıyor. Bu büyük bir sorun.
Kamu çalışanlarına yapılan zamlardan memnun musunuz?
Yani kamu çalışanlarına zam yapıldı da bizim haberimiz mi yok? Herhangi bir artış yapılmadığı gibi her gün bizim satın aldığımız başta gıda olmak üzere bütün ürünler fiyatları güncelleniyor.
Ama bizimle ilgili herhangi kayıplarımızı karşılayacak herhangi bir güncelleme söz konusu değil. Dolayısıyla zam kelimesi filan bizi biraz güldürüyor.
Kamu çalışanlarının en büyük sorunu nedir?
En büyük sorunumuz çocuklarımıza, ailemize yetememek. Biz şey diyoruz, omuzlarımıza yüklenen sorumlulukları karşılayabilecek, bize bu sorumlulukları yetecek kadar bir ücret istiyoruz. Buna yetemiyoruz. Eğer ben çocuğuma okula giderken yeterince harçlık veremiyorsam bu bir kamu çalışanının en büyük sorunudur.
Kalmaz yarına.
Vakit az pek yok zaman.
Her şey bugün her şey yaşanan.
Tıkanır hep en son kalan.
Baskın var baskın basana.
Sönecek elbet yanan.
Kovala.
Gelen var bak gelen.
Kovala.
Gelen var bak.
Peki neden Bağımsız Sendikalar Federasyonu?
Çünkü bugüne kadar bizi temsil eden sendika, daha doğrusu konfederasyonlara baktığımız zaman muhtemelen herkes bir sonraki seçimde milletvekilliği veya başka bir kariyer peşinde olduklarından dolayı onların da bizi şeyde temsil etmediğine inandığımız için bugün bir bağımsız sendikaların konfederasyonunun kurulmuş olması ve onun içerisine diğer sendikaların da girmesi gerçekten onlara dur demenin herhalde ilk adımı olacaktır.
Bizim yolumuz muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ya istiklal ya ölüm diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün yoludur.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus.
Peki 3600 ek gösterge hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce tüm kamu çalışanlarına verilmeli mi?
3600 ek gösterge konusu uzun süredir gündemde olan bir konu. Seçim meydanlarında verilen sözler maalesef unutuldu. En son 14 Mart Tıp Bayramı'nda Sayın Cumhurbaşkanı yine bir müjde olarak verdi. Aradan 2 ay geçti ama 2 aydır daha ortada yine bir şey yok. 3600 ek gösterge ile memurlarımızın kayıpları kısmen karşılanabilir. Ama bu 3600 ek gösterge sorunu çözüleceği zaman bunları meslek grupları olarak ayırmamak gerekir. Tüm memurları kademeli olarak ek göstergelerini kademeli olarak yükseltmekte büyük yarar var.
Tıkandı kaldı bak her bir fon. Kırıntıların arasında kaldım, hadi konsun artık, hadi konsum artık.
Peki neden Bağımsız Sendikalar?
Neden Bağımsız Sendikalar Federasyonu? Şöyle söyleyeyim, Türkiye'de sendikacılık anlayışı ciddi anlamda kötü bir hal aldı. Yani aslında yıllardır da bu böyleydi. Siyasetin gölgesinde, siyasetin hegemonyasında sendikacılık yapamazsınız. Bu hangi siyasi görüşe bağlı olduğunuz çok önemli değil. Yani ister sağda olsun, ister solda olsun, ister siyasal bir İslami bir noktada olsun fark etmiyor. Sadece taşeron oluyorsunuz. Kamu emekçilerini ya da genel yelpazede söyleyelim, sendikal hayattan beklentisi olan emekçileri bu ciddi anlamda yok ediyor. Yani bizim bu sömürünün gerçek bir adıdır. Siyasi sendikacılık aslında sömürüdür. Başka hiçbir şey değildir. Yani şöyle düşünün, bir mücadele veriyorsunuz. Biraz önce Ümit Demirel de içeride ifade etti. Yanınızdaki arkadaşınız size kurşun sıkıyor. Bu böyle bir şey. Siyasi sendikacılık bu. O yüzden bağımsız olmak zorunda.
İdeolojiniz ne olursa olsun, siyasetiniz ne olursa olsun, sandıkta kime oy veriyor olursanız olun, çalıştığınız iş kolunda bağımsız olmak zorundasınız ki bir şeyler elde edebilirsiniz.
Enflasyon artışlarının 6 ayda bir yapılması zararınızı karşıladı mı?
Tabii ki hayır. TÜİK diye bir şey var. Herkes biliyor artık. Hepimiz öğrendik televizyonlardan TÜİK'in ne kadar sayı verdiğini, bizi enflasyon artışlarının 6 ayda bir yapılması ile ilgili TÜİK'in rakamları ne kadar aşağıya çektiği, gerçek verilerin hiçbir zaman bizlerle paylaşılmadığı ve üstünün örtüldüğü. Tabii ki böyle bir şey söz konusu değil açıkçası.
Yetkili sendikanın kamu çalışanları için faydaları olabilir.
Kesinlikle olamamaktadır. Çünkü siyasi iradeyle beraber yürüyenler, siyasi irade zor durumda kalmaması için biz istemezlik politikası uygulamaktadırlar. Bu istemezlik de bizi kaybettiriyor.
Peki yetkili sendikanın kamu çalışanları için faydaları olabilir.
Yetkili sendikanın hiçbir faydası yok, büyük zararları var. Bugün kamu çalışanlarının hak kaybının tek sorumlusu yetkisiz sendikalar. Kamu sen ve memur sendir. Açık ve net. Bunlar yandaş ve sarı sendikadır. Ülkedeki memurun hakkını gasp eden, 30 yıl emeği olup 30 yıl sonra emekli olacak insanların hakkını gasp eden sendikalardır bunlar.
Peki enflasyon artışlarının 6 ayda bir yapılması zararınızı karşılıyor mu?
Karşılamıyor kesinlikle. Biz Shell mobil sisteminden yanayız. Yani her ay güncellenmesi gerekiyor ki memur rahata kavuşsun yani. Bu zamlar altında ezilmesin.
Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin?
TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon ile çarşı pazardaki enflasyon örtüşüyor mu?
Şimdi sokağa çıksanız, bu kişiyi 100 kişiye sorsanız 90 kişi hayır diyecek. Ben de o 90 kişiden biriyim. Elbette uyuşmuyor. Hissettiğimiz enflasyon aslında %200. Çok basit bir örnek verelim. Yani elektrik faturalarımızı konuşalım. Devletimiz elektrik faturalarına zam yaparken %120 zam yaptı. Zaten evimize bir enflasyon girdi. Bu bariz bir örneğidir. Enflasyonun aslında gerçeği yansıtmadığı, enflasyon rakamlarının gerçeği yansıtmadığı.
Kamu çalışanlarına yapılan zamlardan memnun musunuz?
Hayır. Tabii ki hayır. Yani sıfır zamdan kim memnun olabilir ki?
Yetkili sendikanın kamu çalışanlarına faydası olabilmek.
Yani yetkili sendikanın şu an kamu çalışanları faydasını görülmemekte. Hatta diyebilirim ki bitmektedir yani.
Kamu çalışanlarının en büyük sorunu?
En büyük sorunu öncelikle tabii maaş, gelir düşüklüğü, daha sonrasında liyakat. Yani medyada gördüğümüz kadarıyla bu da devlette oldukça yayılmış bir durumda.
Peki neden Bağımsız Sendikalar Federasyonu?
Bir kere sendikacılığın felsefesinde bağımsız olmak vardır. Taraflı olmak yoktur. Çünkü temsil ettiğiniz insanlar her görüşten olabilir. Sendikal hak arayışına girdiğinde herhangi bir siyasi ya da farklı bir yöne gittiğinde bu sendikacılık anlayışı, siz birilerinin sendikası olursunuz.
Bir kat daha boyamış onu gider ressam. Bir hassasiyeti artana ortam. Hülasa gerekiyor biraz susmak. Müdafaa etme beni sizi teşten. Kitaplarda bile yok adınız hatta.
Durmamızı, duraksamamızı bekliyorlar.
Benim gibi size basmıyor matbaa. Bak bir dakika, bu en son hatta.
Ama bilmiyorlar ki değerli arkadaşlar, biz daha yeni başlıyoruz.
Hiç durmadan bastın asla. Dayanamaz alta kalkan ben hep biliyordum bu malum ilan. Sırtımda bir ton hançer yarası var. Bak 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 yine konuşuyor yine baş teknisyen. Üst üste gelir o dertler ruhen. Üstüne geliyorsa tek tek vur sen. Bekliyor hamleyi benden lübben. Kim deneyecekse önden lütfen. Çoğunun haberi yok.